Merhaba, ben Taha. Bu videoda sizlere xantares peek nasıl atılır onu anlatacağım. Xantares peek atabilmeniz için harita bilginizin çok iyi olması lazım. Adamların nerede durduğunu çok iyi bilmeniz lazım. Rakibinizi iyi tanımanız lazım. LAN Game'de turnuvaya gidecekseniz eğer, karşı rakibinizi de daha önceden izleme şansınız varsa bunları hafızanızda iyi tutmanız lazım. Unutmamanız gerekiyor. Online maçlarda ise sıradan bir Faceit maçı ya da M M maçı. Bunlarda ise bir iki el karşı rakibinizi tanımanız gerekiyor. Rakibinizin nereden tuttuğunu, nasıl tuttuğunu iyi analiz etmeniz lazım. Bunun haricinde yapmanız gereken şu. XANTARES mesela bir yerden çıkarken nasıl çıkıyor? Böyle sağ sol sağ sol A D A D yaparak çıkıyor. Yani bir anda böyle lap diye adamın cross'unun önüne düşmüyor. Adam önce sırayla olabilecek yerlere ufak ufak bakarak çıkıyor. Şunu da yapmıyor. Örnek veriyorum, Dust ikide short'tan girecek. Adam side'ın içinde kutunun oradan kafası ufacık gözükecek şekilde bakıyor diyelim. Cross'unu daha önceden tutmuyor. Şuraya koyup çıkarken cross'unu oynatmıyor. Cross'u tamamen sabit. Örnek veriyorum nasıl? Tık. Şu şekilde. Bu. Yani cross'unuzu buraya koymanız ve bu şekilde peek atmanız xantares peek attığınız anlamına gelmiyor. Tamamen adamın duracağı yeri duvar arkasından tahmin ederek şu. Tekrar deneyelim. Mesela bu burası adam Mirage'de Palace'tan girecek. Stairs'tan ufak kesiyor. Sen mesela cross'unu şöyle getirip D yapıp A yaparken cross'unu aynı anda çevirirsen olmaz. Zaten bu kas hafızası diye bir şey var. Ona da uygun değil. Mesela tık şu şekil. Mesela nasıl peekler o? Şöyle. Gibi. Bu arada peek atarken sağa gideceksek eğer, mesela D yapacaksak, böyle D yapacaksak D yapıp bırakmamamız gerekiyor. D yaparken aynı anda A yapmamız gerekiyor ki durmamız hızlı olsun ve mermimiz sekmesin. Bu peek'in xantares peek olmasının sebebi bu peek'i dünyada en iyi atan XANTARES olduğu için. E tabi bu peek'i xantares peek olmadan önce atan profesyonel oyuncular da vardı elbet. Zaten oyunda iyi, bu oyunda iyiysen eğer bu hareketi ya elbet yapmışsındır. Ama dediğim gibi bu peek'e gerçekten isim veren, can veren XANTARES'tir. Ondan da daha iyi atan birisini görmedim. Gören varsa yorumlara yazsın. xantares peek videosu bu kadardı. Diğer videolarda görüşmek üzere.
Bring it back now.